Selamünaleyküm arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz can dostlarım. Ne ordunuz, ne yaptınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Vallahi bizler de soracak olursanız arkadaşlar. Biz sanatçı Hava Öğütgil'in fasulyesini çapalıyor arkadaşlar. Akpaklasını annesi gilin.
Sandalye al da oraya otur kapının önüne.
Buradan Hava Öğüt ablama da sevgiler, selamlar olsun.
Yaşar abi hayatta ayıtlıyor herhalde.
Yasin Öğüt kardeşine.
Hacı emmi.
Babası Yusuf abiye hep sevgiler selamlar olsun. Onların paklasını çapalıyor arkadaşlar. Bayağı pakla var arkadaşlar değerli dostlarım. Ak fasulye yani ak pakla. Vallahi Fadime yenge depe şöyle orta kaya. Kayanın kenarları yumuşak toprak. Bir göreceğim kına gibi toprak çapalağı yok.
Tatlı yapacağım hacı yenge de ona ayıtlıyor onlar.
Nasıl? Bir göreceğim tertemiz, ne taş var ne çingi var ama otlu. Ot çok.
Geç kaldı ne olacak şimdiye kadar.
Yağmur.
İyi mi ya?
Yağmur tabii.
Bizimki de iyi lan.
Yağmur yağdı ya ondan.
Abi gel götüreyim sabahına gidiverdim. Ondan sonra da
Selamı da öyle konuş.
bunlar yatıyordu daha bu kalkmadıydı. İşe gitmediydi. Dedim ki ben dedim canım dedim şöyle 5-6 çiçek sordum. O da dedi ki Mehmet emmiye söyledim dedi. Toplayalım 5-6 dedi. Mehmet emmi kim dedim. Şey dedi.
Gülceğin gelin orada mı?
Niyaz emminin dedi. Şu damatı dedi. İyi dedim. Bütün demiş. Topla Mevlüt ne yapacağım şey arkadaş demiş. Kar sabahına kalktık. Gittik. Elimi yüzümü yıkadım gittik. Vardım. Ondan sonra bizim avara girdik, oralara bir gezdik, dolandık. Teklemeden şöyle küçük küçük ot var içinde. Şu kadar yerden su varmamış. Onda da var da kestiler suyu diyor baba.
Orası.
Şu kadar bir yer var.
Her taraf sulanmış mı?
Nasıl? İpik gibi. Ondan sonra
Orası ıcık sarı duruyor.
şuralar hep boğmuş babam. Boğduğundan su çıkmış. Ya cızıyı götürmüş götürmüş boğmuş, götürmüş götürmüş boğmuş. Arattı ya. Cızıdan boğum boğum idik dediydi. İyiyse. Bunun dediğini tutmuş. Şöyle de cızıyı dedi halaş gidin gıcık gidin.
Yüzüne sulanır gider.
Fatime yenge şu yanını şöyle tömbe gibi, şu yanını yayvan gibi.
Gıcık cızıyı bağlan, gıcık cızıyı bağlan. Dönme değil Fadime. Duvarken şey etmemişler, çekmemişler.
Şöyle şöyle duracaklardı.
Ha ha. Şöyle var, şeyden tarafta Yoncadan, Nevriye'nin yoncadan döneceğiniz yönünüzü koydan tarafa vuracaktınız.
Çok taraftan tövbe yanına şöyle gelir. İşte ne yanını şeyse.
Ha. Gayrı baktık iyi dedi, geldi topladı, küçük bir kuva aldık. O topladı, ben topladım, gayrı indik aşağıda. Hatice'nin paradan kaldı, o da kupra atmış, Hatice bakar hep kasellemiş. Suladım, kupra attım dedi. Ona da baktık, geçtik, geldik. Öylelikle geldik. Garimle de kalktı, anne yoruldun nasıl, hoş oldum yavrum dedi. Sini yoluna koydu, döktüm. Ben onu ayıtladım, yine daha da baklı bir iç yaptı, soğanını adam akıllı.
İç Fatime yenge.
İçtim.
Soğanını kavurdu Fatime.
Kayısı gibi ma yeş gitti içime.
İç vallahi kız bardağı.
Soğanını kavurdu güzelce.
Vallahi karıştı gitti içmem kalamıyor.
İç kız.
Yo yo içemem. Seni
Soğanının salçasını tutmuş
Ben şey diyorum, çiçek mi doldurdunuz?
Yok hep bitmeyecek. Doldurdum da hep şey etmeyecek.
kayısı yemeden olacak ya da yiyince gitmedi çay.
Vallahi çoklardı arkadaşlar da davuldular.
Ondan sonra
Cemaat çoğdu.
Çay içen gitti.
gayrı neyse. Ondan sonra geldik.
Çay sana kaldı. İşten geldin, yoruldun.
İmine işini yaptı.
Çek. Döneri yiyen sensin.
Ayıtladık güzelce, doldurdu Emine pakara
Üstüne de iç.
Vallahi hiç yok
koydu.
Şuna bak.
varlım. Demli koma kız.
Nasıl gider onun üstüne.
Ondan sonra bir çay demledi Emine.
Kız aman demli koma bir de marifat menge vallahi.
Buna dökeceğiz.
Emine kahvaltı yok. İkimiz hazırladık oturduk.
Kimin bardak bu?
Bilmiyorum gitsin kimin şu sen.
O benim bardak.
Lan o senin kaşıklığı.
Kaşıksız benim kaşığım daha orada.
Neyse gayrı.
Acıktı değil mi koy?
Kahvaltı hazırladı, oturduk. Yedik içtik.
Ha.
Şu
Benim bardak.
Topladılar.
kimin ya?
O burada bir temiz bardak.
Mevlüt canıma da biz ekmek getirmiş dedesi 3 tane sıcacık. Mevlüt canıma da birini de güzel bir tost yaptı rahmetli.
Çiçeğe doldurdunuz mu?
Doldurdu. Kendine daha pişirmedi. Kendine bir tost yaptı. Mevlüt can bir de babasına yaptı. Biz de öyle yedik peynirle zeytinle.
Biz de dün yedik.
Reçelle.
Neyi?
Çiçeğe.
Kim verdi?
Bacım.
Aşağıdaymış.
Akşam doldurmuş.
Doldurmuş getirmiş, pişirdik, oturduk, yedik.
Allah razı olsun.
Ben de bahçeden sana bir dolma dolduracağım. İçi kıymalıca bir yiyelim komşum.
Vallahi yedik. Onlar kıyma ne yemez.
Kıyma sevmediler onlar.
Çiçek getirmişler, yedik. Bir de patates getirmiş, haşladık, yanına salata yaptık.
Vallahi.
Vallahi bir yedik.
Allah razı olsun bacıma değil.
Ha ha.
Sağ olsun.
Vallahi bacısı getiriyor sağ olsun.
Benim bacılarım bir tane.
Ne ya?
Vallahi.
İki değil. Allah hepsini razı.
Onların anası gibi ben de onlara hizmet ediyorum.
Ama sen de elbonu divan duruyorsun geldin ya.
Yo ev onlar kendileri yapar, ev verir ki onlara değil mi?
O iki taraflı. Ben hiç elimi diyemem.
Oturun şurada.
İller, yullar, ben şurada dururum, hazırlarlar, dururlar, giderler.
Aynı benim gibi ya.
Ben bir illeştiririm gidip bardağımı, tabağımı gidelim.
İlaveten Emine de öyle bana derler, ben kendim
Ben hiç kalkmam.
Vallahi biz de öyle. Fadime yenge ne uğraşacaksın, yapılacak, çatılacak.
İyi ki ben hazırlayacağım, olur mu öyle, onlar kendi hazırlar.
yaparlar, ederler, Allah razı olsun. Ben de hazırlatmaz Emine bana, otur anne hastasın der.
Beni kaldırmaz, İsmail yapar.
Hiç bana da ittirmez Emine, Emine.
Nohut var Fadime yenge yolunacak. Pakla var, patates otu var.
Neyse gayrı hazırladı. Yedik içtik Emine yuduk yıkadı topladı.
İlave stres atıyordun, geçen çatacak yer arıyordun, burada yine mi orduk? En iyisi iç çıksın tarlalara git de bir şeyin al gel.
Yok gelsin.
Seni tarla yine.
Ne olayım kız Fadime yenge evde olsan yok. Kış geliyor, odun lazım, kömür lazım.
Ha o detten haberimiz yok.
Al sopamın camı patladı sopa ali. Nerede takılacak o cam? Nerede takılacak?
Aman git be zobal be.
Aman o gayrı karaya dönmüş eskimiş.
Git be zobal o yolda.
Yo yo sopam iyi. Vallahi kömürü saklıyor yo.
Aman ortası çok zor zobanın git tepesi.
Sopamın.
Şiye sor bir takarsa soba takanlara, bu pazara geliyor ha.
Komün aşağı inmişiz ortası. Çokmuş o zobanın ortası be.
Bir topuz sopa alıvereyim iyi.
O be git.
Fadime yenge topuz alayım mı?
Hacer ama aldı daha saklıyor nasıl yanma.
O eski. Bizimki bile saklı o.
Yo ben yeni çıkanlar topuzlardan var ondan alayım.
Onunki de topuz.
Öyle işte dostlarım. Sanatçı Hava Öğüt var ha.
Ha.
Bizim baca yapılacak ileride bacayı ne olacaklar?
Onların içine gittim.
Daha zoba kalkmadan geri zoba düşünüyor. Daha yeni kalktı, dur bakalım.
Daha 2 ay var.
Nazama geri hal.
Arpalar buğdayla işleniyor, rüzgarlar esmeye başladı.
Ne bileyim alaş işte öyle. Aman inayetin yen oraya nasıl güneş atıyor. Bak duvar görünüyor ta içeriden bak.
Gece diye şey çıkarmışlar mı sacı?
Havasını çıkarmış.
Saç yok ki orada.
Ora kara bir şey var diyor onda.
Şey yok.
Çiğ çakılıydı da inayetin hem soktu havalansın diye.
Komşular.
Öyle diye açık.
Hava girsin yarımcık da camı koy.
Camları var orada. İnayetin hem soktu. Soba altı vardı da soktu onu.
İyi.
Hele yok da.
Aman öyle açık tutsa havasını iyi olur.
Soktu soktu inayetin hem hava alsın diye.
Havası örtülerine uçurur havası.
Aman hele camı bağlıyor şu havada açıyorlar.
Açık o da tabii.
Aman ne yapacağız? Gelin arkadaşlar çay içelim vallahi ikindinin serinliğinde, gün hoşluğunda.
Şöyle şöyle bir davetim bir çay demledi. Yazık o da demledi. Allah razı olsun.
İşten geldik vallahi demledim Fadime yenge komşumun çayını içiyor.
Demledi.
Emrah buradan selamlar olsun sana.
Gidiyor bak hele.
Halanla oturuyor, sohbet ediyor.
Kıpır kıpır gidiyor.
İbrahimciye otelde.
Yavaş yavaş götür, yavaş yavaş.
Geldi mi ne bileyim 6-7'de geliyor eve.
Hiyarların nasıl ya?
Gelip götür geri getir.
Vallahi yok İriyafet benimkinde daha şu kadar bir şey yok vallahi.
Telefonu neye düşürme.
Olmadı, çıkmadı da.
Yok bizim de.
Biberler?
Biberimde de yok.
Daha küçük benim şimdi.
Şu kadar daha biber.
Alaş.
Ne kadar var toprağı açayım.
Davet.
Vallahi yok işte ya gir bak.
Davet bana aldığımda daha şöyle şöyle yeni yeni o şey tatladı.
Olsa saklayacağım mı da hacığına.
Ötekiler daha yok. Şimdi alaştı.
Şu kadar biberler daha.
Onu bana şalam saldı sana diksin diye.
İşte onlar çıkmış.
Biber mi?
Bilmem çok yavan yiyeyim diye bir de düştü.
Benim nasıl var kıl biberimle dolma biberle?
Yok vallahi yok.
Şey çok alaş bizim orada temizlik.
İnayetin dolma mı kıl mı?
Dolma var, kıl var inayetin yemin kıl biberi.
Bu hep dolma diyor da dikerde.
Yo bu yanını kıl biber inayetin yemin.
Dolma değil. Kıl biber kız.
Ne bileyim o zaman dedin de.
Fadime yenge şu ortacısı var ha. Orta salma inayetin yemin hep kıl biber.
Bu dolma biberdi de stile.
Dolma sandıydı akıllımış.
İçiyor mu?
Kıl biber. Kıl biber o hep.
İyi canım da bu dolma diyordu stilde.
Ne bileyim hep sallanmış. Diş etleme duruyor toplama.
Yemek değil mi?
Yeter.
Ne olacağım Fadime yenge toplayacağım. Bir gün toplayayım da vereyim de melemeni oldu mu kalınca?
Yok ya alıyor da sağ ol ne yapacağım?
Olsun komşum şurada ne var
Yok yok.
Ben hiç almadım daha varmam da pişman.
sanki?
Sen de neliyle yapıyorsun gidiyorsun ne yapacağım?
Olsun aman.
Ora diyor nadir emekli diyor.
Yine döller yine olur.
Emine yenge diyor ki nadir emekli ora diyor.
Diyorum ama ben istemem.
Daha kuple koymadım vallahi komşum.
Kuple konmaz onlara lan.
Senin oraya yakar iyice yakar.
Kuple konma lan.
Konulu.
Hiç kuple koymadım komşum vallahi.
Koncuk. Domates zaten konuyla yaşar.
Kulluk olmaz konu.
Domateslerim şöyle şöyle Fadime yenge maşallah.
Böyle. Hadi 150 gibi yere böyle öyle asba değil işte.
Emekliydi. Senin stilinle bizimkiler ot gibi kalktı kalktı çiçek daha şu kadar döl yok yürekten.
Dilini. Benimki de çiçek daha yok. Hiyarlarım hep çiçek daha yok.
Bizimki de
Fadime yenge benim önceki çiçeklerim hiyarıma tolu vurduydu ya. O tolu vurduğunda şöyle şöyle hiyardı, düştü, tepeleri de çatladı yeniden.
yeniden çatladı.
Yeniden çatladı, hep kuruduydu o. Hep yeniden.
Biz şeyden ektik tohumdan. O da dar
Vallahi tohum değil.
Bizim hep ha bu boyu var daha şey yok çiçek.
kalktı şu kadar. Çiçek çok da döl yok ki.
Yok bizimki de yok çiçek hep. Sabahına şu bu geldi yarım inanmıyor.
İşte sonra Ben ne dedim sana zira stili inci bağlı olur da onun dölü iyi olur dedim.
Ben bir misiller dolmuş dolmuş doğru. Hiyar olsa ben vermem Mevlüt canı bu.
Alapaklam yok Fadime yenge uçtu.
Hiyar yok. Var da çiçek çatlamış.
O konulu sevmez pakla.
Çatlamışlar yine yok.
Yo yo, pakla yok.
Pakla konu sevmez. Orası stil sevmez.
Misir de kötü.
Yok misir iyi gördü. İçinde yakalanlar iyi. Böyle böyle oldu.
Misir kötü Fadime yenge.
Var.
Yaprakları misirin şöyle şöyle.
Paklanın o cızıya yinitten şey ekiverseydin yine biber neyi domates neyin.
Ne?
İyice son oğlum gün döndü.
İkinci değil zamanca.
Gün döndü olmaz ki gayrı.
<clears throat> Gayrı olmaz.
Günden evvel o son oldu. Ulaş'ta stil satılıyormuş Dursun tablada.
Bana samırsak verdiydi hala samırsak yine dikim.
Perşembe gün şu Abdül'ün karısı var ya alıp gelmiş.
Ondan oldum ben.
Bir hıyar bir domates.
Lütfiye'ne. Lütfiye'ne.
He.
Aldı geldi gördüm.
Bizimki de görmüş de diyordu.
Samırsak yine dikmiş.
Her lütfüyle Tuğba'da dikiyor diye geçen.
Niye olmasın güze nasıl iyi olur?
Samırsağın yine. Soğuk alıyor.
Bakayım bir perşembeye neyi tek gelirsek.
Fahranın yine alıveriyor bulunursa stilden.
Var sidil çok.
Bakalım perşembe günü neyi tek gelirsek alırız.
Sidil çok da.
Perşembe günü tek gelemiyor ki işte güçlü oluyor. Fatime yenge perşembeye tek gelemiyor ki.
Pahalı kız bu pahalı onlar 50 lira.
57 ne iyi 80 aldıydık bir tablası.
Fatime yenge o ben tek tekinin tanesini
Gece 10 lira. 10 lira 50 liraya 5 kov.
8 liraya.
10 liraya aldıydım. 10 lira dedim 7,5'a aldıydım.
2,5 milyarlık stil aldıydı oraya.
He aldım canım.
He.
Ama ne olursa biz de onu yerik ne yapalım.
Ama bir yılda öyle oldu.
Aman komşu da biçer bize de düşer hesabı boş ver yiyeceğim
Diyor
Turşular ne yeter ya.
biber olsun.
hepsi onun gibi olsun.
Turşularına ne yeter ne yapacağım?
Ne yapacağım 10 patlak turşumu kuracağım 2 patlak turşu yeter he.
2, 3 patlak kur. Zeynep yengene kur bir de.
Seni baklama kurarım canım.
Onu da yemeğe yok patlak koyuyor da.
Ona kur işte diyorum Duruyor da.
Vallahi Fatime yenge 7 patlak turşu kurduydum.
Hiç yemedik biz. Hep duruyor.
7 patlak turşu kurdum. 2 de hıyar vardı.
Duruyor hep.
10. 10 patlak turşu kurduydum. Hiç yiyen yok ki.
Daha hep duruyor hep dışarı.
Necla yengemden erik domates var ya saçım Fatma'ya getirdim.
Bir onu yiyemedik baharada.
O stilden getirdim. Bak o 5 kiloluk patlağının bir boya kovası bir o da 5 kilo patlak oldu.
Daha var ondan da var daha.
Turşusunu kurdum. Onu bile yiyemedim.
Daha ondan da. Lan turşular.
Bizim aşağıda da var.
Ondan da var.
Turşular duruyor gördün ha.
Turşular ne kim yiyor Fatime yenge?
Duruyor.
Kışın iyi zobanın üstüne akpakla pişecek, nohut pişecek. Çomaatın çok olacak, haşırtıyla şeyle yiyecek.
Kaç yengen gitti mi işe?
Yarın he.
O gitmedi mi?
Yok onun kayısı neydi kırılmıştı onlar neyi topladı.
Ha, dallarla uğraştı. Tuğba kaç kişi gittiniz? Şey gitti mi?
10. 10 kişi gittik.
Ali Mengen.
Kız 10 kişi gittik kız.
Mehmet abin diyor da
Gittik. Almenge gitmedi bu misafir var Almenge'nin.
daha gitmedi mi misafir?
Misafir var.
Dedi misafir var dedi nerede?
Geri kalan 10 kişi gittik.
Çok gitmişsiniz.
Ne? Bak hele Fatime yenge ayağım böyle oldu ya.
Benimki de öyle de iyi oldu. Hatta şişirdi baştan o.
Yolmuşsun ya orayı. Belli kavukmuş.
Havuktu da benimkine daha yeni indi var değil mi?
Öyle bir şey kaşı kaşı yolmayın.
Fatime yenge kuvağım var ha.
O kuvağını ısırmış belli.
Guvan benim ayağımı dolmuş.
Kuvağını ısırdı ayağımı çıkardım uzattıydım.
Belli daha.
Tili açmışlar da benim eve de girmiş onun. Tili yaptırdık işte.
Öyle işte arkadaşlar vallahi konu komşu.
Tili yaptırdık.
Yapıldı mı? Evin içi boyandı mı? Nasıl yenge perdelerine çekmiş?
Nasıl ama böyle kap gibi aşağılarda boyadı.
Tavanda mı yapılmış?
Yaptık aşağılarda yani
Hiç yukarı tavanlar yapıldı mı?
nasıl yaptılar?
Bura tuvalet yapacaklar şu uğra. Bir de mutfak banyo sobanın olduğu yeri şura. Diğer
Erdoğan amcam diyordu.
Ha oraya yapacak.
Oralar hep diyor ya Fatma yenge kuru diyeyim de damın üstüne yapayım diyor.
Hep diye bir banyoyla bir tuvalet.
Mutfakta yapacaktı.
Mutfakta mı olacak?
Mutfak, banyo, tuvalet.
Ne üç?
O odaları çuvattıracağım diyor. Ben de şakayla dedim ki Erdoğan abiye.
Bu tarafa doğru gideceğim.
Erdoğan abi diyorum duvarı del diyorum.
Duvarı delelim de
Benim diyorum yatak odasından mutfağa beraber kullanalım diyorum. Giderken de diyorum kirasını ver diyorum. Tamam diyor.
Bay diyor.
Gülüyor, bayılıyor.
Şuraya yapacağım, şöyle uzatacağım şöyle.
Senin odaya o merdivenden çıkacak oradan. Onunkine kadar ingin, seninkine kadar yüksel.
Aa,
Baktı senin deliğin dengine, onların 3 tane merdiveni lazım ora.
bizim evin utanıyor da yukarıda bizimki. Bizim bina.
Aşağı ışıkları da bozulmuş Arfennemin kreder geçmiş.
Bunu yaptılar. Yaptırıyor Erdoğan. Hadi ne alışmamış. Dediler vallahi. Bu iyiyim, şişim ne yok.
İşten gelen
Da yorulmuşsun. Çok yorulmuşsun.
kime gelen?
Geç orada adamlar. Bütün aşağıyla unuttuk, halime geldi. Ondan eve gittiler. Varıp yatacağım, kısır yapacağım dedi. Anne kısır yap dedi, getirdi bu da rağmen gene, yo yapmam ben yoruldum dedi. Kevser'in havanını diyordum dedi.
Ne kısır yapacaklarmış?
Halime diyor kısır yaptı. Aşağıda gelsin de yapamam ben yoruldum.
Ben kısır hiç hoşlanmam Fatma yenge.
Çocuk gibi ben yemem, ben yoruldum, ben kaybettim
Midem ağrı diyor.
Ben yemem hiç hoşlanmam ben kısırdan.
yapacağım dedi. Ayşe burada yap getirelim dedi.
Vallahi çorbalık katıyorlar aman hiyar doğruyorlar içine.
Yo dedi yemem dedi. Gitti onu ben hoşlanmam.
Ben hoşlanmıyorum kısırı.
Benim midem ağrı.
İlahi'den havada nasıl iyi olmuştu Ayşe? Avarı.
Patates salatası ondan iyi olur iyi Fatma yenge.
He, onu dün yedik.
Ya. O iyi oluyor. Halaşa ağırdı penye.
Ayşe abla kapağı nereye gitti?
Halaşa ağırdı penye.
Damlamamaya mı?
Ha?
Damlamaya mı etti Ayşe abla?
Onun hayatı büyük adam.
Tamam.
Kuyusu yok iyi.
Olsa
Keşke kuyusu olsa.
Ha, yetiyor ona.
yaptırırdım da. Ayşe
Çişmeden sular. Kesilmez gayrı sular ya. Kesiliyor mu?
Kesilmiyor.
yok.
Kesilmez gayrı.
Hemen bir dakikada sulayıveriyor.
Diyor nasıl var?
O sulayınca da oğlum aman su vurgun olur sulamadı babam uzadı. Sulayıcı.
O sula dediydim ha sulamamış.
Sulamadı, sulama demişsin. Su vurgun olur.
Sula dedim.
Sulamadı.
Sulamaz gayrı peki iyi Fatma yenge.
O yilesiyor.
O ne ya yarın bir gün sula.
Yarın bir gün sulayayım işten gelince.
Ben de sulamadım. Sulamadam sulanacak ya.
İşten gelince sulayayım ne oluyor?
Sulama bir gün sulayacağım. Kot olur iyi var mı de sulamıyorum.
Sulamayınca da pörüşüyor. Çiçeğe dökülüyor.
Her gün değil. 3 güne 2 güne bir.
Akşam da Fatma yengeye gidelim başsağlığı yapalım.
3 güne 2 güne bir ya. Öyle her gün sulanır mı? Mesela ya bu suladığını yarın bir gün o bir güne. Salı günü sulanır ya da çarşamba, perşembe.
Ben 2 gün duruyor, 3 gün bitiyor.
Ben de 2 gün 3 gün duruyor. Öyle hemen sulamıyorum.
Ya değil öyle alıyor.
Öleceğim tabii. Mevlüt sulayıveriyor.
Şura yine biber iyi Fatma yenge. Şu yanına domates yine. O stilin olduğu yere ne yaptın ya?
Salatalık bitti de.
Fatma sana bir de belli şöyle öyle oldu. Mevlüt'ten sonra.
Aman git o seranın içinden zor zoruna yet varıyordun. Vallahi nasıl yoruluyordu kışın.
Olmaz. Ot almayınca da içinde.
Üstüm başımı yine hepten içti.
Öylesi.
Makineye attı, yıkadım,
Biber olur mu?
Vallahi.
terledim, herkes ettiler. Çekildi yine bir şeyin peyi, Özgür'ün peyi, bakın.
Ha.
Kısa gelmiş.
Yıkandı, ne olacak kaç kere. Özgür'ün bu da bu da.
Bizim aynısı var da ben gitmiyorum yaz günü ağrıyor.
Ağır omuzlarım, bacım vallahi.
Ya bu da öyle oldu hemen iki oldu.
Bak hele bak bak bak.
Aynısı var diyor.
Kız.
Onu yaz.
Fadime bu sıcaklar adam ağır diyor. Benim kocuğumu bir görsen siyah kocuğumu.
Allah.
Şuraları iyi siyah, sırtımı bir görsen.
Ben beyaz oluyor, öyle oluyor ne bileyim Fadime bu.
Bomboz oldu.
Ne öğrenelim ama.
Hacer aman nerelerde yok mu burada?
O yok, o yok. Hadi şunu oradaymış.
Ağırsın.
Kusare soruyordu. Evet gün canlı yayın yaptıydım da.
Bu Sare kim lan?
Ondan sonra
Kaçıram o yanda gari gelmez çık. Yerde sulamış gitmiş. <coughs> Çocuğum Allah razı olsun öyle öyle yine çamaşırımı ne makineye atıyor, yıkıyor artık. Makineye evimi çektiriyor, ben çektiremiyorum.
taktın mı perdelerini neyi?
Taktılar, bir tak.
Eşyasını da aldı.
Eşya yarın gidecek getirecek. Yarın da birbirine gidecek. Yarın al alacak. Burada bir adam varmış baban tanıdığı, gösterdi adamı. Yarın al alacak. Üç alı 2 milyar anca olur diyor adam. İyi halılar yıka yıka ince ince.
İnciye bince alıyor da.
Kaldıramıyorum avuru dedi. Baban hal alacak ona.
Parke halısı.
He ha. Emine yarın bir yanacak bırakacağım adam. Ne bileyim neymiş? 3 tane alacak. Birini o alacak, birini ben, birini kendi alacak.
Bu şekeri iri, seninki ufak mı?
Birini ben alacağım, bir de sen alacak mısın öyle mi?
Bir var mı vallahi?
Yeni açtım marda aldıydım ya.
Emine'ye halı.
Kaç aldıydın?
500 lira mıymış, 300 lira mıymış?
Vallahi 400 liradan aldım.
Al başı.
Nasıl?
Daha aldım.
Emine babam alacak diyor.
Milyar 130.
<clears throat> Ben de alacağım, maaş alayım da.
Yok 1 milyar 300 mü 400 müydü?
Emine'ye bir halı şunu var.
İnci 1 milyar 850.
Ne?
Petroldan aldı.
Tamam inci 1 milyar 850 şeker.
Oğlum kaşıdım bak hele ne oldu yine.
Senden sorduydum ama ondan evvel aldıydım.
Alişer'in hayatı oldu diye şuna bak kaşıdım da.
İnci şeker 1 milyar 850 oldu.
Aldın iyi sen.
Açtık kullanıyor.
Bardağı ne yaptın getirdin mi? Orada mı? Tamam.
İçerse götürmem ne yapacağım?
İçti karışmaz.
Ama içmem gayrı kim içer?
Vallahi var çay içerse.
Ben de içmem.
Ama çok içtik git.
Yeter yeter. Gözümü çıkaracak yeter.
Çay çok içene gelin.
Şirin nenem vardı öyle dedi. Aman dedi kosum çıkarıyor ne içip duruyor yeter iki bardak bir bardak dedi rahmetli. O da gitti Fadime.
Şimdi verdim sana.
Aşıra nene, Şirin nene, Fadime nene saçının karısı. Ondan sonra ekmek yedim.
Muhlize'nin yanında içerdin de sana dedi ya, ne içip duruyorsun yavrum şu çayı diye.
Muhlize nene. Bana da dedi.
O ne ya?
Emine yenge Ali abi getirmiş.
Sana getirdiydim.
Kim?
Emine yenge.
Haçatı nenenin Ali getirmiş.
Ali abi mi getirmiş kayısıyı?
Ona getirmiş de burada Emine yenge de bize getirmiş.
Kirazı da Mirem salmış.
Sana getirmiş.
Erik kız ne kirazı?
Mirem saldı. Mirem de Emine eve götürmüyor git canım.
Mirem salmış.
Masanın üstünde ya.
Erik erik.
Erik salmış hele işte.
Kiraz değil can eriği.
He.
Çok konuda komşuda Allah razı olsun.
Allah razı olanlar biliyor. He.
Getiriyorlar.
Yiyin valla.
Bizde yoksa olandan yiyor.
Sağ olsun Allah.
Kayısı çok bu sene.
Sağ olsun Allah razı olsun. Analar babalar eceler nur içinde yatsın ebe ecdadları.
Yarın diyaliz var benim. Ne bileyim. Geldiler bon çıktılar gittiler 5-6 kaldı tepeler.
Neyi?
Onda Mevlütcan mısın diyorlar.
Mevcan Kuğukan başladı ta.
Ay Çağlay.
İyi Fadime yenge, Çağla başladı.
Çağlayhan. Vallahi duvar uçurmasa gitsinler diyor.
Aman öylece kalır.
Adamlar poşetime varana kadar koymuşlar herhalde.
Ne lan?
Duvarın deliğine bak.
<laughs> Poşetleri oraya hazırlamışlar diyor. Şurada dişitler götürdüler ya kuvayı.
Yeter, ne yapacaklar şey?
Tatlı yapacaklarmış.
Yeter aman. Neyse değerli izleyicilerim, arkadaşlarım.
Geliyorlar. Tamam haydi hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, değerli bacılarım, analarım. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı günler sizin olsun, iyi günler olsun. Allah sizden razı olsun. Haydi hoşça kalın, sağ olun, var olun.
Haydin arkadaşlar, görüşmek buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Değerli izleyicilerim, arkadaşlarım.
Nasıl şişmiş gelmiş, haydi.
Nereden geliyor?
Bir bay bay haydi.
O ne?
Amanın.
Ne o?
Dükkandan geliyorlar yine.
Bak aldı geliyor.
Anasını gibi.
Yine mi dükkana götürdüm yine seni?
Yoruk yoruk görüyor kız yazık var bacım.
Onu öyle alıştırmışlar İstanbul'da. Ne olacak?
Evde işte ya.
He.
Onu ne mi oralar?
Karını aldın.
Getir bakayım. Ne aldın getir hele? Ben görmedim. Getir bakayım ben görmedim getir hele. Al gel hele bakayım hele. Ona götüreceğim.
Anne de ya.
İstanbul'a götüreceğim onu.
Boş ver, ne yapacaksın sen onu?
Mevlütcan'ı. Oradan dönüşümüzü getirelim Mevlütcan abim desin, Küçük abim diyor. Yorulmuş. Gel şuna otur kalkayım da. Alma otur.
Sen de dursun lan, tut lan, elinde dursun.
Aslında su aldık.
Abo.
Kolunda dursun, gel otur yine otur otur.
Gel şuna otur. Gel otur ben kalkayım da gel abam gel. Gel yavrum hadi ayağı şiş. Gel.
Otur gel.
Gel anam otur.
Çıkarma ama.
Otur otur.
Otur kız otur, yine kız sen otur kız.
Yok ben yine otur.
O benden iyi.
Arkadaş çekil önünden de görsünler.
Kaçayım ya.
Kapatma.
Kapattı.
Kapatmadı da.
Öyle mi? Ha.
He otur şuraya gel.
Tamam.
Şuraya otur.
Arkadaşlar ablamı soruyordunuz. İşte ya bak bu yürüyüşe çıktıydı çocuğuyla.
Bak, benim gibi. Yani.
O gelen aderde biz çektik videoyu.
Suyu bir de şuradan.
Değerli arkadaşlarım. Seni soruyorlardı.
Acıkmış.
Bir selam bir de konuş.
Hala hiç halim yok, selam ver.
Git burada yorgun satayım ya hali var. Olur çıkar olur.
Aman hayırlısıyla doğru aydın git ya. İnşallah doğru da hayırlısı. Yanına otur şunu, yanına otur şuraya geç. Şu yanına otur.
Tosun Paşa'yı
Gel abla. Otur. Ha.
havasında yamuldur otur otur havasının üstüne. Varıp varıyor oraya yaslanıyor.
Yükleniyor.
Vallahi.
Yarın olunca ne olacak? Çok gülüyorlar Fadime yenge valla.
Ne olacak ya?
Getirecek bura onu. Getirip getirip götüreceğim.
Aman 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 herkes evinde dursun getiremem.
Yo yo getirir.
Ne yapacağım ben?
Mevlütcan getir getir götürür. Mevlütcan abi.
Selam bay bay haydi arkadaşlara.
Şöyle hele sen.
Ha.
Baba hadi geliyordu.
Hoş geldiniz de.
Baba varıyorum de.
Ne yiyorsun?
Ha, yanımızda da var.
Salim oldu ya.
Haydi arkadaşlar. Hayırlı nurlu akşamlarınız olsun.
Fahra oğlum gitmediydi.
Görüşmek üzere.
Aman.
Allah'a emanet olun.